Gelen beyaz hastası çadır alacağız.
otuz beş. Nereden geliyor arkadaşlar?
Ben benim Köprülü'den.
Köprülü'den. Ha, buralısınız.
Evet, merkezden geliyoruz da.
Tamam. Tamam, siz devam edin, işinize bakın. Evet. Ali yüzbaşı ne var ne yok? Çok güzel.
Sağ ol Sayın Valim.
Şimdi
Görev belgesi yazın değil mi?
Dışarıda nasılsınız?
Yarın sayılmıyor.
Daha önce
Nasıldı daha önceye göre?
Şırnak'ta gelmiş.
Daha önce daha yoğundu.
Hakkari
Şimdi biraz daha
Şimdi kimse kalmadı inşallah.
Evet.
Şehir dışından gelen daha hiç olmadı.
Hiç olmadı şehirde. O çok iyi. Çok iyi. İnşallah olur. Ee, ondan sonra belediye başkanı en son şeye uğradı. Ee, Yasin Paşa'ya en son uğradı. Bu da araç değil mi? Şu anda e, Hakkari Şırnak Karayolu üzerinde Şırnak tarafından girişlerin olduğu yer Çukurca ilçemiz Köprülü e, noktasında sağlık görevlilerimizin yapmış olduğu e, kontrolleri denetlemek, yerinde görmek amacıyla buradayız. Hakkari ilimizde korona ile ilgili iki girişte, iki, iki girişimiz var. Bir Şırnak tarafı, bir de Van tarafı. Köprülü'de ve Van tarafı girişleri de e, Yüksekova Yeni Köprü'de gelen tüm vatandaşlarımız e, kontrol ediliyor. Ateşleri ölçülüyor, hikayeleri dinleniyor ve ona göre de alınması gereken tedbirler alınıyor. Hakkari'de e, maalesef korona vakaları var. E, biz İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanlığımızın genelgeleri, emirleri doğrultusunda her türlü tedbir alıyoruz. altmış beş yaş üzeri yirmi yaş altının e, dışarı çıkma kısıtlamasından tutun da bugün örneğin tüm marketlerimizin denetimi yapılıyor Hakkari ilimizde. Yine belediyelerimiz, başta Hakkari Belediye'miz, Yüksekova, Çukurca hepsi gerekli temizliği, dezenfekte, e, dezenfekte işlerini günlük olarak ciddi bir şekilde devam ettiriyorlar. Tüm kamu kurum kuruluşlarımız, e, pandemi kurulumuzun, İl Hıfzıssıhha Kurulumuzun almış olduğu kararlar doğrultusunda kendi tedbirlerini alıyor. İşte askerlerimiz, jandarmalarımız, polislerimiz, yine sağlıkçılarımız. Ee, inşallah biz Hakkari olarak en az e, zararla, en az zayiatla bu korona belasını def edeceğiz diye düşünüyoruz. Tabii ki Hakkari sosyal mesafeye uyuyor. Özellikle ki bu havanın bu kadar güzel olmasına rağmen sokakta çok fazla insan görmüyoruz. Ee, inşallah bilinç de biraz daha artacak. Ee, Kendi hijyenimize, bulunduğumuz toplumsal ortamlara dikkat ederek her türlü tedbiri alacağız.
Vatandaşlar da.
on vaka var taburcu olan. Yani inşallah bugün de olacak birkaç kişi. Ee, hızlı bir şekilde bitecek inşallah.
O bir amca Aslı'ya röportajına bir sürgün yok.